Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü e, videomuzda ücretsiz hosting hizmetini tanıtacağım. Burada biz genel olarak projesi olan kişilere burada öğrenci olarak yazdık ama öğrenci olur ya da olmaz, fark etmez. E, güzel proje çıkanlara çıkarmak isteyenler, örnek olarak bir e, yazılım geliştirmek istiyorsunuz. Bunu için bir hosting bulamadınız, bütçeniz yetmiyor, e, iyi bir hosting bulamadınız. Burada biz size destek oluyoruz. E, burada genel olarak özelliklerimiz mevcut. E, yaklaşık bir yıl bir süre veriyoruz. Bir yıl sonunda projeniz devam ediyorsa, biz de bu e, projeye devam ediyorsak sizi destekliyoruz. E, buradan direkt satın al butonuna tıklayıp zaten ben linki e, videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Kendi domaininizi buraya yazıyorsunuz. com nokta tr diyelim. Aynı şekilde burada sizden e, şey istiyoruz. Bir hosting projenizi açıklayacağınız, yani ne yapacaksanız, hostingimize ne kullanacaksanız ve benzeri detaylı bir açıklama istiyoruz. Ben şöyle bir çizgi koyayım. Şöyle bir dakika geri geleyim. Fazla verdik. Fazla vermemişim. Tamam. Sonrasında buraya aynı şekilde adresimizi yazıyoruz. Buradaki e, kişisel bilgilerin doğru olması önemli. Fake bilgi kullanırsanız hostinginizi kabul etmeyiz. En şöyle anlamıyorsanız şöyle en aşağıda burada Türkçe kısmına gelelim. Ee, burayı seçtik. Sipariş tamamla dedim. Siparişler genelde e, şöyle müşteri panel git dediğinizde hizmetleriniz gözükmez. Çünkü biz bunu manuel olarak onaylıyoruz. Ee, genelde yirmi dört saat, en geç yirmi dört saat içerisinde hostingleriniz onaylanır ya da reddedilir. Panelden e, şey yaparsanız burada işte reddedildi falan derse e, burada bize destek talebi oluşturabilirsiniz. Neden reddedildiğine dair. Zaten en üstte şurada destek bildirimi var. Sonrasında ise e, aktif edilirse zaten, zaten size mail gelir. Ya da direkt olarak buraya da girip bakabilirsiniz. Ben şimdi bunu onayladım. Şu kısmı, çarpı kısmına şey yapmanıza gerek yok. Orada S S L kurulu olmadığı için kırmızı verir. Bu önemli değil. S S L kurursanız bir gün sonra otomatik olarak orası yeşile dönecektir. Burada aktif edildiğinde burada disk kullanımı ve trafik kullanımını görürsünüz. İşte burada dosya yöneticisi, e-posta, veri tabanı kısmına direkt olarak giriş yapabilirsiniz.
Aşağı kısımda da zaten faturalandırma detayı var. Sol kısımda Plesk panele giriş yapabilirsiniz. Buradan istiyorsanız şifrenizi değiştirebilirsiniz. Ben buradan Plesk'e giriş yap diyorum. Pardon. Plesk panele giriş yap. Ne diyor? Eylem başarısız. Bakalım. Bizim tarafımızda bir sıkıntı var mı? Tamam, şimdi yanlış bir şey yapmışım. Plesk paneli giriş yap dediğinizde şifresiz olarak Plesk paneli bu buton sizi giriş yaptırır. Burada görmüş olduğunuz gibi e, Plesk panelimiz var. Burada istiyorsanız WordPress'i kurabilirsiniz. O da şuradan hemen. Burada WordPress seçeneğini görürsünüz. Buradan tek tıkla WordPress'i kurabilirsiniz. İngilizce, Türkçe, her, herhangi bir dilde. Biz bir test kurulum yapalım. Bunun yanında e, aynı zamanda domaininiz için e-postanızı kullanabilirsiniz. Şöyle şurayı aşağı indirelim. Şöyle e-posta kısmına gelebilirsiniz. E-posta oluşturun. İşte test, böyle üret. E-posta S M T P bilgilerine ulaşmak için burada ünlem ikonuna tıklayabilirsiniz. Manuel kurulum. Bizim e, her domainde S M T P sunucu adımız m x bir nokta l t o nokta com nokta t r'dir. Bu Outlook entegrasyonu yaparken aklınızda bulunsun. E, direkt olarak domaininizi yazabilirsiniz ama bizim e, hostname'imizi yazarsanız daha problemsiz alışveriş yaparsınız e-posta gönderip almayı, almayı. Aynı zamanda hostingimizde üç tane alan adı barındırabilirsiniz. Buradan tekrar alan adı e, şöyle göstereyim. Alan adı ekle kısmından buradan direkt alan adı ekleyebiliyorsunuz. Node nokta J S Laravel desteğimiz var. Direkt WordPress kurarak da şey yapabilirsiniz. İşte buradan yeni domain ekleyebilirsiniz. Deneme iki nokta com şeklinde. Bu şekilde domain oluşur. Aynı şekilde şöyle geldiğinizde alt alta böyle açabilirsiniz. Ya da bu listeyi beğenmiyorsanız ayrı bir sayfada görünüm, ana, görünümü ayarlayabilirsiniz. Direkt olarak şöyle tıkladığınızda böyle içeri geçer. Sonrasında size söyleyebileceğim başka ne var? Burada ise şöyle P H P ayarlarınızı buradan düzenleyebilirsiniz. Buradan değiştirebilirsiniz. Burada da şeylerinizi görebilirsiniz. Ee, P H P ayarlarınızı buraya gelecek zamanda özelleştir, ortak ayarlar kısmını birazcık özelleştirebiliriz. Bu şu anlık şey değil. Burada e, birden fazla F P M ve Apache'nin FastCGI kısmını kullanabiliyorsunuz. Sonrasında başka ne önerebilirim?
Veri tabanları kısmı buradan zaten. Buradan WordPress araç kiti. İşte buradan gerekli güvenliği ayarlayabilir, her şeyi WordPress ile ilgili her şeyinizi yapabilirsiniz. Ee, sonrasında başka gösterebileceğim bir şey var mı? Başka da yok arkadaşlar. Günlükler, herhangi bir sitenizde hata aldıysanız bunun tek şeyi günlüklerdedir. Burada S S L olmadığı için bu hatayı verir. Aynı zamanda sitenizde domain olmadan giriş yapabiliyorsunuz. Bunu nasıl görebilirsiniz? Yönlendirmeden bir ön izleme yapabilirsiniz. Şu kısımda ön izleme yapabiliyorsunuz. Örnek olarak WordPress kurulup, kurulup kurulmadığını burada görebilirsiniz. Şöyle yapalım. Mesela bir hata olduğunu varsayalım sitenizde. Gerçek zamanlı güncellemeyi başlat. Temizle dediğinizde şöyle tekrar yapalım. Temizle dedim. F beş dedim. Buraya direkt arkadaşlar şeyler geliyor. Şöyle bir giriş yapayım. Herhangi bir yere tıklayayım. Evet, gördüğünüz üzere benim burada şeyim geldi. İsteğim geliyor. Buradan direkt canlı olarak, tabii ön izlemede yüzde yüz gelmiyor. Gerçek şeyde geliyor. Burada canlı olarak hatanızı görebiliyorsunuz. P H P hatası, işte Apache hatası, Nginx hatası. Buradan da hatalarınızı analiz edebilirsiniz. Genel olarak hosting kullanımımızı da nasıl sipariş vereceğinizi de gösterdik. Herhangi bir problem olması durumunda bize buradan destek talebi oluşturabilirsiniz. Herhangi bir hatanız varsa dosyayı yükleyebilirsiniz. E, biz de gerekli olarak, e, en kısa zamanda her, e, hatanızı çözüp size destek olabiliriz. Videom bu kadardı. Umarım, e, ihtiyacı olan arkadaşlar bu videoyu görür. Siz de, e, sosyal medyanızda paylaşarak hem bize hem de hosting isteyen, ihtiyacı olan kişilere destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.